Ne zaman gelecek Sayın Başbakan? Bekletilmeyi hiç sevmem.
Dışarı çıkmak için bir ömür bekleyeceksin.
Cezaevine de atacaksınız beni. Öyle mi? <laughs> Hakikaten korkulur sizden.
Usta niye söz verdin?
Başka bir şansımız yok Memati. Sen rahat ol.
Abi tam yakalıyordum.
Haberim var Cahit. Sıkma canını.
Normalde sizin burada oturuyor olmanız, benim de sizi sorguluyor olmam lazım. Ama bir yanlışlık var bu işte. Onu çözemedim.
Sen kimsin kendini benimle kıyaslıyorsun?
Kendimi sizle niye kıyaslayayım? Ben devletin sahibiydim. Siz bizim milletin başına koyduğumuz çobanlarımızdınız.
Madem bu kadar devlet diyorsun, devletine son bir hizmette bulun. Emrindeki eşkıyaları bize bildir.
En yakındakilerden başla Sayın Başbakan. Ben size bir teklifte bulundum. İstifa edin. Bu işleri bırakın. Canınızı kurtarın. Polat Alemdar'ın gazına geldiniz.
Seni kim üstüme saldırttı?
Ayıp oluyor. Saldırtma, maldırtma. Hı. Devlet bilinciniz olmadığı belli.
Feller mi? Şamir mi? Günter mi?
En çok hangisinden nefret ediyorsanız onun üstüne gidin. Ben de emrinize gireyim. Ama size son bir hizmette bulunayım. Polat Alemdar'la, onun gibi hayalperestlerle bu işler olmaz.
Usta benim sabrım kalmadı. Kanım damarlarımı delip geçecek. Patlayacağım.
Şimdi sıra bizim Memati.
Gel buraya! Geç şöyle. Ya die hard my heart. Var mı lan sana öyle kolay ölüm?
Keser döner, sap döner. Gün döner, hesap döner.
Var mı delikanlılıkta bir kişiye iki kişiye ha? Ha?
Vay vay. Delikanlı da olmuş bebek katili. Kadın katili. Ersoy. Nasılsa anlatmayacaksın değil mi sorduklarımı?
Sor söyleyeyim.
Sana ne soracağım? Nasılsa senin şerefsizlerin gelip beni bulmayacaklar mı? Nasılsa o şerefsizleri de öldürmeyecek. Sana ne soracağım?
Aman usta. Hemen ölecek.
Yok Memati. üç yüzden aşağı kemiği kırılmadan buna ölüm yok.
Gel kalk lan kalk. Kalk dedim mi kalkacaksın. Lan Mamoş'umu bu elle mi öldürdün lan? Bu elle mi?
Sen benim anama babama kurşun sıktın. Anam ayaklarının üstünde duramayacak, sen duracaksın ha?
Çağırma şu cinleri tepeme.
Ses bastırmaya çalışıyoruz.
Bastırma. Kaç aydır biz bu sesi bekliyoruz. Bastırma.
Ölmemiş değil mi Memati?
Ölmemiş usta.
Şahitsin. Sözümü tuttum, öldürmedim.
Şahidim usta. Kendini öldürdü.
Maalesef tutamadık. Kendini camdan attı.
Bu ne rezillik.
Hakikaten rezillik Ferit'ciğim. İki kişi bir adamı tutamadık. Yürü Memati, gidelim.
Gideceğiniz bütün yerlerden haberim olsun.
İstanbul'dayız. Haberin olsun.
Memati oradan kriptolu telefonu versene.
Kimi arıyorsun usta?
Alper'i. İhtiyarlara haber versin. Hem Ersoy'un öldüğünü hem buluşmak istediğimi.
Usta bunu nasıl dinleyemiyorlar?
Ona göre yapılmış Memati.
Usta sen konuş. Ben azıcık yürüyeyim.
Alo, Alper.
Bir dakika usta. Telefonu kripto moduna alıyorum. Buyur usta. Seni dinliyorum.
Pencereden bir taş geldi. Pencereden bir taş geldi. Ben zannettim Mamuş geldi. Ben zannettim Mamuş geldi. Uyan Mamuş, uyan, uyan. Uyan Mamuş, uyan, uyan. Başımıza bir iş geldi. Başımıza bir iş geldi. Eyvah Mamuş, eyvah, eyvah. Eyvah Mamuş, eyvah, eyvah.
Bak, tabip getir yarama bak, tabip getir yarama bak.
Memati.
Usta. Allah'ını seviyorsan benim mamoşumun yanına göm usta.
Zamanı gelince gömeceğim, söz.
Zamanı ne zaman usta? Ne zaman?